Ciddi bir yanılgı içerisinde çünkü. Doğru bir şey değil. Kaç yaş büyük adam var orada. Allah'tan öyle bir vurma falan yok. Bu çok daha ayıp olurdu. Bu yaptığı görüntü de zaten ayıp. Fakat Adem ilk defa bu kadar rahat bir Survivor geçiriyor. Gerçekten bir kral gibi orada. Tabii Hikmet gelince değişti işler de şimdi o kadar rahat geldi ki şu 40-45 gün. Bu güç onu zehirledi. Son zaten Hikmet geldi, bir oyununu bozdu. Başarısız oldu. Bu hafta çok oyun alamadı. En son bir 3'te 3 yaptı. Ama 2'de 0'ları falan filan var. Adem'in bütün kimyası bozuldu. Hikmet bozdu onu. Haliyle adam şimdi düzeyinin bozulmasını istemiyor. Bu onun üzerinde bir baskı yarattı. Belki işin içinden çıkamıyor. Nasıl yapacağım diyor. Şimdi ben şampiyon olmak istiyorum. Ama adam diyor benim oyunumu bozuyor. Bu üzerinde baskı yaptı, yaptı, yaptı. Burada da Sedat'a patladı. Hoş bir görüntü değil yani. Sedat çünkü Sedat ona saygı duydu hep. Sedat ne yaptı ona? Şampiyon dedi. Değil mi? Hep onore etti onu. Ama Adem de maalesef ki yıllar içerisinde çok değişti. Ve ben bunu ona söylediğim zaman benle de tartışıyor. Adem hayatımda gördüğüm eleştiriye en fazla kapalı insan. Asla eleştiremezsin. Yani arkadaşça da yapsan bunu, bir şeyini söylesen hırçınlaşıyor hemen. Önceden öyle değildi bu. Giderek yıllar içerisinde arttı bu. Bir egosu var. Yani neden öyle bir egosu var onu da bilmiyorum. Nereden geliyor o egosu? Doğru değil. İnsan ilişkilerine zarar veriyor onun bu tavrı. Ama benim düşüncem şu. Adem şimdi Survivor'da bu sene kral gibi diyorum. Bence onun isyanı genel şeye, hayata karşı. Survivor'da düşünüyor bence. Survivor'da evet diyor ben kralım. Ama diyor Survivor bittiği zaman yeterli değeri görmüyorum. Öyle hissediyor bence. Yani medyadan, camiadan falan öyle düşünüyorum. Onun şeyi daha değerli hissedilmek istiyor bence. Sen geçen gün dedin ya hani o bir jön olmak istiyor, single yapmak istiyor, dizilerde başrol olmak istiyor. Çünkü Adem'in hep öyle planları var. Film çekmek istiyor, kendi hayatını anlatmak istiyor. Orada bile enteresan adam kendi hayatını film yapmak istiyor. Normalde bizim gördüğümüz hep başkalarının hayatı yapılıyor değil mi?
Birileri söyler yani.
Yani birileri yapıyor o hayatını filme çeviriyorlar. Yani en son şimdi Müslüm oldu. Kim oldu başka? Müslüm, Bergen oldu değil mi? Bu tarz.
Naim Süleymanoğlu.
Naim Süleymanoğlu. Bizim Barış Telli'ye de yaptılar değil mi?
Aynen.
Yani o da öyle bir şey istiyor. O Adem değer görmek, onure edilmek, saygı duyulmak istiyor. Bu da en doğal hakkıdır, o ayrı mesele ama belki o yeteri değeri görmediğini düşünüp bir şeyi var onun. Hayata isyanı. Burada da tamam diyor, ben en değer gördüğüm platform burası diyor. O zaman kralım diyor.
Bütün o değersizliğin acısını burada çıkartmak istiyor. Adamın şeyi o.
Ama bu mantıkla oraya daha çok tutunması gerekmez mi? Yani Survivor'a daha sıkı bağlanması, orada kalmakla.
Bağlanıyor zaten.
Ama hani şu anki çizdiği tabloda ben burada kalmak istiyorum ve hani burayı burada çok iyi hissediyorum tablosu mu var sence?
Adem bırakıp gidemez. Adem Survivor'a girdiyse planını hep 5-6 ay üzerinden yapar. Öyle laf olsun diye Survivor'a giden bir adam değil. O zaten gitmeden önce de aylarca kurguluyor bu hikayeyi.
Bırakıp gitmez de onun isteğine bağlı olmayabilir yani.
O yüzden iyi bir yarışmacı. Onun işte belki de diskalifiye olur, bilmiyorum. Tabii ama her şerde bir hayır vardır. Silkelenmesine sebep olacaktır bu olay. Acun abinin de ciddi uyardığını görüyoruz. Diskalifiye de olursa çok acı olur onun adına. Değil mi? Çok acı olur.
Yani ders aynen.
Onu bilmiyoruz, ne olduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla Adem'in için bir fırsat bu. Silkelenecektir bence. O dersi çıkartacaktır diye düşünüyorum ve umuyorum. Bir arkadaşı olarak, onu seven bir arkadaşı olarak buradan pay çıkarması lazım. Çıkartamazsa yani buradan böyle şişiyor, şişiyor, şişiyor. İşte sonra kötü görüntüler vermeye başlayacak. Belki sosyal hayatında da sıkıntı çekecek yarın öbür gün. İnsan ilişkilerine zarar verir diyorum bu tarzı. Bu tarzı doğru değil. Yani yoksa biz sevdiğimiz bir arkadaşımız.
Ben bir de şunu eklemek istiyorum. Adem'in bu noktaya gelişinde Hikmet'in adaya girişinin şöyle katkısı var bence. Hikmet dışarıyı bilen, izlemiş ve yorumları ona illaki götürmüş birisi. Yani şimdi dışarıdan bilgi vermek belki yasak ama genel bir fikir ve Hikmet'in en azından kendi izlediğini Adem'e anlattığını düşünüyorum. Ben Hikmet'in Adem'e kötü gözüktün dediğini düşünüyorum. Yani kötü ve işte takıma bir şekilde böyle daha diktatör gözüken, dediğim dedik olmaya çalışan, yani adil ve iyi bir konumda gözükmedin dedi Hikmet bence. Zaten bunu yüzüne de söyledi bu arada ama onlar illaki daha detaylı konuşmuşlardır. Ve Adem'de bir ben nasılım acaba bu sezon soru işaretinin doğmasıyla bu öfke patlamasını yaşadı bence.
Daha mı iyi yaptı şimdi?
Asla değil ama orada insan kendini kontrol edemiyor işte büyük ihtimalle.
Ben mesela böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Eklemek istiyordum.
Yani Hikmet'in böyle bir şey söylemesi yasak. Ama
Yo ay duyduk ama
Söylemiş olabilir.
Hikmet'in bunu anlatmaları net bir şekilde yasak ama bunu bir şekilde belli etti bence.
ay izledik ya.
Yani senin yaptıkların doğru değildi, bu doğru olan şekilde.
İzledik ama. Tamam da izledik zaten bunu. Benim hani yasak vesaireden bahsetmiyorum. Sen böyle böyle yapıyorsun. İşte sen takımı düşünmüyorsun. Sen değil ben, işte biraz da sen sus bakalım. Bunları izlemedik mi zaten?
Tam da kendi yorumu bu Hikmet'in.
Tamam ama işte Hikmet o yorumu yaptığı zaman Adem anlamıyor mu? Demek ki ben böyle duruyorum diye. Zaten Hikmet çok da işte bazı hatalar yaptınız dedi, stratejileriniz yanlış dedi. Arkadaşlarıyla konuşuyor, diğerleriyle kulis yapıyorlar. Hep Adem'in dediği oluyor. Biraz da siz ses çıkarın. Bunların hepsi konuşuldu adada. Diğerlerinin röportajlarında bile dinledik.
Bu şekilde değil ama Hanzade. Yani Hikmet'in bizzat sen böyle gözüktün diye bir şey yok.
Hikmet
Takımı eleştirdi.
Ama evet, ama bir seyirci
takımı eleştirdi. Buralarda şöyle yaptınız, buralarda böyle yaptınız. Ondan sonra Adem'le olan tartışmasında her şeye sen mi karar vereceksin? Buradan akıllı olan kişinin Hikmet'in ağzından çıkan laflarından belki Hikmet'in yorumunu alması evet muhtemel ama sen direkt bizzat böyle gözüküyorsun diye bir şey söylemedi.
tabii ki almıştır. Tamam ama onu izleyen biri değil mi? Hikmet bir izleyici. Hikmet nasıl gelmiş oraya?
Ama onu öyle yorumlamış olabilir. Adem de şöyle düşünüyor olabilir. Hikmet beni böyle izledi ve böyle yorumladı. Bir başkası da başka yorumluyordur diyebilir yani.
Yok, Adem akıllı bir adam bence. Hikmet'in öyle izlediği noktada ve Hikmet'in ona sen buranın kralı değilsin hayırdır dediği noktada ben öyle mi gözüküyorum demiştir bence.
Demesi lazım ama onu başka yorumlayabilir.
Bu görüntü tabii ki yaptığı Adem'in ayıp ama ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani söylemek istemiyorum ama üzülerek söyleyeceğim. Şimdi bu hareketi yaparak bütün takıma gözdağı verdi o. Gerçek bu. Adam zaten boksör bir adam, sert bir adam.
Ne alaka gözdağı?
Gözdağı verdi yani.
Size de vururum mu yani? Gözdağı ne demek ki?
Sen şimdi gözdağı yani agresifleşirsem iter kakarım da diyor belki adam yani.
Hayırdır yani? Karşıdaki de pardon buyur dese yani böyle bir şey yok, ben asla katılmıyorum.
Diyor ama ne oldu? Sedat bir şey diyemedi. Oturdu oradan dedi ne yapıyorsun sen?
Böyle bir gözdağı olamaz yani, kesinlikle kabul etmiyorum.
Ama tamam ama o şey oldu, o çok şişti.
Orası Adem'in çiftliği değil yani.
Değil ama o adam öyle oldu. Yani
Kendi gözdağı verdiğini sanıyor olabilir.
olabilir ama şöyle bir durum var. Bu gözdağı da bireysel stratejisi için onun adına olumlu bir şey. Yani bunu üzülerek söylüyorum.
Ne anlamda?
Nasıl bir stratejisi var yani?
Adam zaten orada hükümdarlığını ilan etmiş. Bu hareketi de yaparak daha da ciddi gözdağı verdi işte.
Abi sanatçı gelmiş çılgın Sedat'ı ittirerek mi yani?
Ben
Tamam ama bak bireysel
Yani
sanatçı olmasının hiçbir önemi
o
senin şu an anlattığından Adem'in memnun olması lazım, öyle mi yani?
yok bu arada bence.
Şu an
gücünü
Hiç kimseyi itemezsin.
Adem memnun.
tam bunu yaptı.
Orada
Hayır, bunu
Sedat ne dedi
prodüksiyonda yani
yaptı ve Adem memnun mu
mesela?
sanatçı olmasına hiç katılmıyorum.
yani şu an?
Yani hiç alakası yok.
Sedat ne dedi mesela? Bir şey dedi mi? Gücünü pekiştirdi burada bu hareketiyle.
Ben abi şimdi burada şimdi zaten bir kere şimdi şöyle bir durum var. Elimizde 2 dakikalık görüntü var. Tanıtımdan hallice bir görüntü.
Evet.
Biz de olayların aslında nedenlerini, niçinleri ve nasıl bu noktaya geldiğini bilmiyoruz. Mesela şimdi hepimiz aslında bir varsayım üzerine konuşuyoruz, doğru değil mi? Şimdi mesela Hanzade çok doğru tespitlerde bulundu. Gün içerisinde Sedat sakatlanıyor, Adem yanında röportaj veriyor. Yani adamın adama karşı bir kini olmadığını görüyoruz.
Evet.
Ama o boşlukta bir şey de bizim görmediğimiz noktada kesinlikle bir şey yaşanmadı diyebilir miyiz?
Ben diyebilirim bence çünkü birbirini görmediler çünkü.
Ama bunu... Peki o zaman bilmiyoruz bunu.
Bence ya, evet ama tamam da ama tahmin ediyoruz, tamam okey, benim tahminim diyeyim.
Ama bunu bilmiyoruz ki şimdi Hanzade. Şimdi ortada verdi. Şimdi
Yani çünkü mantıken matematik bu şekilde ilerliyor.
peki o zaman şöyle mi oldu? Hayır, o zaman başka bir şey var. Şimdi Adem Kılıççı girdi, baktı şöyle etrafa.
Çünkü Sedat hastaneye gitmesi gerekmiyor.
Sen ne pişmiş kelle gibi gülüyorsun deyip adama mı saldırdı yani? O böyle mi oldu yani?
Hayır şöyle gidelim. Sedat oyuna çıktı mı? Yani hastaneye gitmedi mi?
Muhtemelen hastaneye gitti ve direkt buraya geldi.
Tamam.
Muhtemelen.
Hastaneden de direkt konseye geldi muhtemelen. Ama hani sonuçta görürdük zaten orada olsaydı değil mi? Hani benimki de böyle çok şey bir tahmin değil yani. Ay, şeytanın aklına gelmez değil ki.
O da zaten oyunu bırakan da Adem seremoniden hemen sonra.
O da yok oldu.
O da zaten o ikisi birbirini ilk defa görüyor diyebiliriz ya.
Yani iki yok olan var aslında.
Bence evet ben diyebilirim yani. Diyebiliriz bence.
Yani sen bu işi, bu durup dururken mi bu olayın, hiçbir şey olmadan bu olayın gerçekleştiğini düşünüyorsun?
Seyirci de der. Evet, Adem aşırı sinirli bir şekilde konseye geldi. Her ne sebepten olduğunu bilmediğim. Durup dururken olmadı tabii ki. Orada Sedat bir şey söyledi ama hani onu normal hayatta Sedat söylese, Ahmet söylese, Mehmet söylese, onun belki daha fazlasını söylese öyle bir tepki vermez.
Böyle bir tepki vermezsin.
Emin olduğum kısım şu. Arada bir şey olmadı.
Eşref saatine geldi.
Arada bir şey olmadı. Yani birbirlerini görmediler çünkü ona eminim. Oraya kadar bir şey olmadı diyebilirim en azından. Her ne olduysa orada, oradaki kadar, o cümle kadar, o gülümseme kadar, o tebessüm kadar. Ama öncesi evet olmadı. Çünkü yoklar, birbirlerine yan yana değiller.
Şimdi burada şöyle bir durum var. Adem Kılıç 2017 yılında Survivor'a katıldı değil mi?
Evet.
Ve 2017 yılından bugüne kadar, geçen seneye kadar daha doğrusu SMS'le şampiyonluğun geldiği bir sistem vardı. Ve Adem Kılıççı da SMS'le şampiyon oldu değil mi? Ve SMS'le de All finaller gördü.
Finaller gördü.
Yani bu aslında ne demek? Adem Kılıççı'nın bireysel olarak halk tarafından ne kadar çok sevildiğini ve desteklendiğini gösteren bir durum var elimizde. Kesin net bir belge var değil mi? Doğru. Şimdi geçen sene SMS kalktı. Yarışmacıların hal ve tutumları değişti. Ama hepimizin üzerinde bıraktığı bazı izlenimler var. Adem'in benim üstümde bıraktığı bir izlenim de var. Yani ben Adem'i evet güçlü, savaşçı ama mazlumun yanında hani gücü zayıf bir insana zarar verme ihtimali olmayan bir adam olarak hep gözümde nitelendirdim yani. O yüzden mesela ben bu görüntüyü ilk izlediğim zaman dedim ki ya burada bir şey yoktur dedim yani. Hani bir adam 2017'den beri ilmek ilmek ördüğü kariyerini gidip de çılgın Sedat gibi hani sadece oturup muhabbet edebileceğin, işin daha magazinsel tarafından Survivor'a dahil olmuş, lakabı çılgın olan, danslar yapan, hani show business kısmındaki bir adamın üzerinde güç göstererek bize bu görüntüyü verebilme ihtimali benim için sıfırdı, bak öyle söyleyeyim sana.
Benim için değil.
Benim için de sıfırdı ben.
Ama benim için sıfırdı. Yani bu bana mesela çok ciddi bir ders oldu, bunu söyleyebilirim yani. Ben vermez diyordum yani. Bu görüntüyü vermez diyordum.
Arkadaşlar niye vermesin? Adem'i biz hep ne konuşuyoruz? Hikmet de demedim pusturduğunuz takımı diye. Sindirmediler mi? Sema ile ikisi hep sindirmediler mi? O baskıyı takımın üzerinde kurmadılar mı?
Semih bu
O başka
Adam bu hareketiyle,
başka bir şey, bu bak bu başka bir şey, bu başka bir
bir şey ya. Ne alakası var?
tamam adam bu hareketiyle
şey yani.
Bu başka bir şey.
gücünü pekiştiriyor.
Hayır, asla katılmıyorum buna.
Bireysel olarak ona yarayan bir görüntü. Sistemsel. SMS yok.